Benim memurum konuşamaz. Ben varım burada. Sen de sen görürsün konuşursun. Benim olduğum yerde hayır. Benim olduğum yerde benim memurum konuşamaz.
Yok o, o, o da tepki göstermedi de bizim tepkimize göre darlandı o da. Yani fa, fa, ha, o görevini yapmaya çalışıyor.
Yani şimdi tabii ki
O da ne yapsın?
Yoksa sıkıntı
Yani.
yani dediğim gibi bizim burada amacımız herhangi bir kavga dövüş olması, herhangi bir hakim müessese
yok.
Yok öyle bir şey söz konusu, bunlar hep arkadaşımız ya, bunlar yabancımız değil, hep yani değil yani ben de.
vukuat olması. Yani konunun üzerinde uzun yıllara dayalı bir meseleymiş herhalde. Anladığım kadarıyla.
Ya öyle bizim iptal kararımız var, dosya şey elinde, siz de olaya
Zabıta amirimiz burada. Zabıta amirimiz ne diyor bilmiyorum.
Söyledik, gereğini söyledik biz müdürüm yani açılacak. Başka yok.
Gereği, gereği, arkadaş gereği dediği şey belediye başkanı eline bir yazı vermiş, diyor ki ben bu yazının emrini, yazıda geçen şeyi uygularım.
Ya onu anlatıyoruz. Buradan müdür bey onlar da yani keyfi gelmedi.
Ha kanunu var yok ona bakmıyoruz.
Bir yazı kaldı. Kaymakam bey yazı gönderdi.
Ben şimdi e, emniyet amiriyim. Yani bizim buradaki e, yolu açma gibisinden veya yolda herhangi bir işlem yapma gibisinden bir şeyimiz yok. Biz zabıta değiliz. Ama zabıta sonuçta bir emir aldığını söylüyor bu, bu konuyla ilgili.
Yazımız var. Size de verdik onu.
E, yani
Ama müdürüm şöyle bir şey de düş.
Bıraktık müdür bey. Onlar da var.
tutanak tutulsun diyoruz, tutanak.
benim burada bunu bulunma sebebim e, gerekenin yapılması, vatandaş arasında.
Ama müdürüm şöyle bir şey var yani belediye belediye emniyete bir yazı yazıyor. Diyor ki böyle böyle bir yol vuracağım, güvenliğinin sağlanması. Ee, emniyet bunu sorgulamıyor mu? Yani yol doğal bir şey.
Biz idari işlemlerle ilgili, belediyenin yapmış olduğu idari işlemlerle ilgili bizim onlara zaten direkt müdahale yetkimiz yok. Bizim bulunma sebebimiz tamamen güvenlik. Güvenlik. Vatandaşın güvenliğidir, iş makinesinin güvenliğidir, zabıtanın güvenliğidir, burada bulunan tüm vatandaşın güvenliğidir, benim memurumun güvenliğidir.
Ha doğru.
Bizim bulunma sebebimiz budur. Varsa kanunun bana vermiş olduğu bir yetki, ben yapmıyorsam bunun yerine bana hesap sorayım. Belediye kanunu var.
Başlayabilir miyiz müdürüm?
Bize de bir tutanak tutalım. Elimizdeki bu belgelere istinaden.
Ya ne diyorum bakın, şu an zaten bunu kendileri belediye, belediye başkanı sizi gönderdi.
Ya yazımız var.
Yıkın dedi, doğru mu? Eller, ellerinde belge var.
Yazımız var.
Şu an buna müteakip zaten benim bizim burada bulunma sebebimiz güvenlik. Kaymakamlıktan gelen yazı zaten bana bilgi babında. Bilgi babında. Orada güvenlik tedbiri al babında. Onun dışında benim burada bulunma sebebim de bu. Başka benim burada herhangi bir tutanak tutmak için yükümlülüğüm yok.
İki taraflı değil mi? İki taraflı güvenlik.
Ha, ya ne diyorum ben size bak kanun yönünden bilgi de veriyorum. Her şeyin kanun yönünde olması. Yani bu yapılan şeyin usulsüz olduğunu diyorsanız ne yapacaksınız? Mahkemeye başvuracaksınız. Bunun için tespit yapabilirsiniz. Bir avukat çağırıp şunlar şunlar yapıldı diyebilirsiniz.
Hani şuradaki güzelliğe bak.
Yani.
Amirim yani bura bozulduktan sonra yani nereye bir daha uğraşacağız haklı yani.
Yani.
Mahkeme mahkeme onu düzeltir mi?
Ne diyorum bakın keşke ben hakim savcı olsam da karar verebilsem yani ama ben bir şeyim.
Yani malımızdan beraber efendim şehrin şey edeceğiz yani biz de siz de
Emniyet, emniyetim şu anda müdürüyüm yani.
Ama dediği gibi şu anki halini alırsın. Gene fotoğrafını şu anki halini alın.
Lütfen bizi anlayın.
Kaydını alın. Buna göre keyfini yaparız.
Sizden tek ricam arkadaşlar bakın sizden tek ricam kesinlikle burada herhangi bir kavga dövüş meselesi olmasın.
Yani bu kadar şey yapmaya gerek yok.
yok kesinlikle ya.
Onun için ne varsa mahkeme tespit yaptırır. Mahkeme eğer haklıyım diyorsanız bu konuda mahkemeye başvurun. Yani engam olması veya şey olması istemiyorum. Yani ellerinde ellerinde belge olduğunu, ellerinde işte belediye başkanının yazı emri olduğunu söylüyor.
Başlayabilir miyiz?
Ona bir şey gösterdi. Bütün olay.
Amirim bak bu yapılan işi idari mahkeme başından beri iptal
Acele.
Abi acele değil, bitirelim de biz de gidelim.
etti.
Sen de biz de ya gözünü seveyim ya.
Belediye bunu dayanak arıyor. Hukuksuz
Dükkanımı kapattım daha
Bilmiyorum da ne yapacak bir şey yok ya.
eylem yapması için idarenin her türlü işlem ve eylemlerine karşı
Bizi biliyorsun kardeşim, gözünü
Hayır
yargı yolu açıktır.
seveyim ya.
İşte onu yapın diyorum ben de.
Açıktır.
Şu an yapılan zaten idarenin eylemi.
Açıktır.
Yani şu an yapılan zaten idarenin eylemi.
Açıktır. Ama biz bunu size söylüyoruz.
Bu yasal değil bu yol.
Biz bunu size söylüyoruz.
Hakim müdür, müdür
Şimdi belediye ama
Ben hakim, hakim değilim ki ben buna şu an karar,
ama bu yasal değil bu
belediye, bak
karar vereyim.
yol.
amirim, belediye
Hakim değilim ki.
Bunu yasasal olarak yaptık diyorlar.
sizin gücünüzü kullanarak, devletin gücünü kullanarak zorbalıkla bunu yapmaya çalışıyor.
Ee, yani bizi e, biz
Hayır. Bakın.
Ha.
Ben bunu buraya e, bulma sebebimiz bizim burada burayı yıkım değil.
Ka- kanunsuz emir var burada şu an.
ha, yasal değil bunların yaptığı.
İdare eden belediye başkanının emri var. Belediye başkanı halkla seçilen biridir.
Hangi kanuna dayandı da geldi? Hangi kamulaştırdı mı on sekizse iptal. Dayanağı on sekizse iptal.
Şu an yapmanız, şu an yapmanız gereken benim bu şekilde yapısı ve yapılması için müdahale, müdahale hakkım yok.
Ha, kam Hayır. Öyle Akçaabat Belediyesi mahkemenin yıkım kararlarını bile uygulamadı bu Akçaabat'ta. Bir, bir sürü gösteririm ben.
O, onu belediye başkanına göreceksiniz.
Yani burada hangi
Bana değil.
O zaman kendisi bu bizzat
yetki lan bunu yapar?
O, onu belediye başkanı diyecek.
değil.
O yaptığım
Ben
Hayır.
doğrudur diyecek canım, ben sesi değilim ki
Müdürüm kendisi gelsin
şu an
o.
amirim.
istediğiniz, şu an
Kendisi gelsin.
O kendini kurtarır.
istediğiniz, bakın şu an istediğiniz bende olmayan bir yetki.
Şimdi biz şu anda
Anladım.
Anlatıyorsunuz tamam
evimizden evimizden
Ama ama şuradaki karşındaki de vatandaştır.
dinliyorum iyi hoş ama şu an istediğiniz bende olmayan bir yetki. Doğru.
Bunun da canından malından sen sorumlusun.
Zaten tanıyoruz.
Bak, bak, bak.
Kendisi de geldi.
Bunun da canından malından sen sorumlusun.
O yüzden buradayım ben şu an. O yüzden buradayız.
Ha, devletin makinesinden de sorumlusun.
O yüzden bu kadar polis zaten burada.
Buraya gelen vatandaştan da sorumlusun.
O yüzden buradayız. O yüzden buradayız zaten.
Herkesten sorumlusun. Ama bu vatandaşın rızasını Akçaabat Belediyesi alsın. Bizim rızamızı alsın, vursun. Bak biz aldık rızalarını, vurdurduk yolu.
Belediye başkanı. Be belediye görevlilerimiz burada bakın.
O zamanki belediye bize şunu söyledi.
Bakın, bakın belediye amiri de burada.
Amirim dinler misin?
Belediye amiri de burada yani.
Bak o zamanki o zamanki belediye bana şunu söyledi. Bak şu yukarıki yolla şunu müteahhit yaptı. Kendisine defalarca ikaz ettik.
Evet.
Allah razı olsun. Öyle yol almak, açmak kolay.
Bu da gayri resmi bir yoldur yani ha.
Hadi. Yalnız burada on sekiz önceden olmadan da yol vardı. Daha aşağıdan da var. Var. Zamanla bunlar açılacak.
Evet.
Yol bir ihtiyaçtır. Fakat buradaki yolu on metre on beş metre açığa girişte iki araba giremiyor. İmar Kanunu'nun bilmem kaçıncı maddesi vardır. Yani yıkım kanunu. Kullansın bunu Şefik Türkmen bu kadar rahatsız Akçaabat'ın e, bu imarında. Ya burayı mı yayla buldu?
Ama işte belediye başkanı dediğiniz laflar bana söylüyorsunuz şimdi olmuyor.
Ş- şimdi bir dakika. Ya bir dakika amirim şimdi durun.
Bakın beyefendi orada kamerayı alıyor.
Bak ya, yasal dayanağı alsın bak.
O, o da tanıyor şu an çok.
Yasal dayanağı burada.
Gazeteci çağırdım. Gazeteci, gazeteci. Dedi bana sen idare et durumu.
Amirim. Bak çekin bunları hep çekin bak.
Yok haberiniz olsun yani.
Gazeteci.
Bak eğer yasal dayanak on sekiz ise diyorum.
Tamam verin biz de tazminat davası açarız sana.
Şimdi bana bunun cevabını sen vereceksin.
<laughs>
onu söyle.
Ya, yasal dayanak.
Müdürüm, bahçeyi zaten belediyeye devrettik.
Selim.
Bir, orada bir apartmanımız var.
Selim bir dakika.
Onda, onda, onda veririz tazminata.
Usulsüz bir şey olduğunu iddia ediyorsanız geliyorum ben sana.
Usul, usulsüz. Tabii ki kararı mahkeme ver.
Bakın mahkeme verecek.
Ama bir şey anlatıyorum size.
Mah dinliyorum dinliyorum ama mahkemenin yapması gereken şeyi benden istiyorsunuz.
Bir şey anlatıyorum. Ha, devam edeyim. Devam edeyim. Sizin şeyiniz değil ama
Dinliyorum ben sizi.
Adem, Adem, e, müdürüm diyor ki ben muhatap değilim.
bilgilendiriyorum. Bir dakika ama. Bir dakika.
Bana anlatıyorsun ama hikaye.
Yok bilsin, herkes bilsin.
Hayır dinlerim.
Şimdi cevabı, cevabını bu verecek.
Ayrı hikaye ama.
Siz değil, siz değil. Tamam
Ama mahkeme
Ya
amirim bir dakika.
değilim ben.
Siz aranızda
muhatap değil de o karşı.
Bak idare karar var. Yok şu an benim hakemlik görevim de yok.
Tamam o zaman dinleyicisiniz.
Ha.
İdare, idare şu an kararını veriyor.
Ha, o dinlesin. Sizin şahsınızda o dinlesin. Ha. Şimdi eğer bunun dayanağı, şu an buraya kepçenin dayanağı on sekizinci madde uygulaması vatandaştan terkse bunu mahkeme bitirdi ve onandı. En son karar tahsili de geldi. Akşam avukattaydık. Bitti. Geçerli bir karardır dedi. Ya ha, kişilik meselesi bunu anlamak.
Ya avukatınız belediyeyle görüşmedi mi?
Görüştü.
Veya tebliğ etmedi mi?
Görüştü.
Tebliğ etmesi lazım. Kararlı, kararlı bir şekilde mahkemeden bakan.
Görüştü. Biz bakanı bile devreye koyduk Faruk Bey.
Karar altıncı ayın on sekiz tarihinde verildi.
Neyse onlara girmiyorum. Ha, ha.
E, yazılması en az iki üç ay sürüyor herhalde.
Karar burada.
iki
Daha, te daha
Daha
aydan gidiyor.
tebliğ ama kararı...
güzel abi işte bak dayanağım var burada suçlu ya.
Bir dakika kardeşim, bir dakika, bir dakika.
Seni dinliyoruz sabahtan beri gözünü
Ya
Tamam yavaş.
seveyim.
kimi dinleyeceksin?
Tamam ben de
Kimi
Tamam tamam bir saniye.
anlatayım sana.
dinleyeceksin?
Sen de beni dinle.
Sen geldin buraya, ben seni davet etmedim ki.
Tamam dinliyorum ben seni. Ben de anlatayım sana ya.
Ben sana bir
Bir saniye.
Mahkemenin kararı var diyorsun.
şey söyledim ya.
Zabıt amirim.
Muhatap Amir Bey'i muhatap aldım.
Zabıt amirim bir saniye.
Ona deyip bana laf sokuyorsun
Niye bu kadar sıkıntın var?
Zabıt amirim.
Misafir umduğunu değil bulduğunu dinleyeceksin o adamı.
Bir dakika kardeşim.
Önce dinliyoruz vatandaşı. Dinliyoruz.
Sana da savunma vereceğiz, sen de anlatacaksın.
Ya
Tamam tamam dinliyoruz.
Ha ben, benim daha bitmedi.
mahkemecisin ki ben sana savunma yapayım Allah aşkına.
Zabıt amirim.
Vallahi ya yapmayın böyle ya.
Ya
Adem, Adem,
Yapmayın böyle.
Mahkeme misin sen?
Adem.
Sen mahkeme misin?
Değilim, ben sana ne savunması yapacağım ya?
He tamam sus o zaman.
Savunma mı
Biz Amir Bey'le
ya
yapacağım sana?
konuşuyoruz.
tamam tamam bir saniye.
Ondan sonra yaparsın
Senin,
Bir saniye.
yapacağını.
ya arkadaş senin var mı burada yerin? Şu arkadaşla biz muhatap olalım ya.
Bir saniye. Bir saniye. Yavaş yavaş.
Yok o, o.
Bir saniye. Ya arkadaş bak buraya tedbir için geldik, ortam gelmiyor lütfen.
Ayıptır kardeşim. Tamam da.
Ben gelmiyorum ya müdürüm ya.
Dinliyor ama bak ortam
Tamam buyur konuş.
Ya niye müdahale
gerilmesin.
Tamam buyur ya.
ediyorsun sen burada ben konuşuyorum?
Adem tamam Adem.
Tamam ya. Niye?
Abi kamera kaydından çıkmayın.
Ya müdürüm akşama kadar konuşsak bir şey çözemeyiz biz orada.
Tamam tamam. Ali abi. Ya ortam gerilmesin diye buradayız, gelmeyelim lütfen ya.
Tamam müdürüm buyur. Tamam olsun önemli değil.
Şimdi bak, yasal olarak dayanak on sekiz ise idarenin her türlü işlem ve eylemleri yargı yolu açık olduğundan idare bir karar aldı. İdare mahkemeye vatandaş gitti, iptalini istedi.
Bunu vuracak olan adam sonuna kadar vuracak.
Mahkeme iptal etti, üç sıfır.
Vuracak olan adam sonuna kadar vuracak.
İptal etmedi de yürütmesini durdurmasına karar verdi.
Ama bak şimdi bak ne diyor. Ha? Gördünüz mü diyor sonuna kadar vuracaksın.
Belediye bunu görmedi, gitti tapuya, tapu müdürünü ayarladı.
Ha bu nereye kadar vuracak?
Ya abi araba girsin Pınar Sokağın açılması diyor. Abi da okudum sana ya. Bir de buradan gireceğiz.
Şimdi ne oldu?
Pınar Sokak nereye kadar gidiyor bu diyor.
İptal tapuya itiraz etti.
Pınar Sokak nerede bitiyor? Oraya kadar gidecek.
Vatandaşı bağladı.
Pınar Sokağın bittiği yer neresi?
Ya gidecek de şey, baksana zabıta.
Oraya kadar gidecek abi. Ha buyur abi.
Burası şey, yani imarı açılmış bir yerlerde gidecek.
Ne abi?
Burası şey arazi şu anda.
Abi imar planında falan söylediyse.
E iptal edilmiş la, iptal edilmiş yani.
Abi edilmemiş bana verdiği yazı gözünü seveyim ben imarda anlamam diyor ya.
Yani yani ya sana verdiği yazıyı ben kabul etmiyorum ya. Sana verdiği yazı ne oluyor ya?
Zorbalıkla barbar iş yapacak.
Zorbalıktan iş olur mu ya? Mahkeme ne diyor?
Şeylerini, zabıtlarını
Tutun bir tutanak.
Mahkeme dinledikleri var mı?
Allah Allah.
Mahkemeyi kim dinliyor ki?
Yani burası sanki imara açılmış.
Ha, ama yapılmaması gerekir. Normal şartlarda bu. Yapılmaması.
Bana verdiği yetki yazı.
Yapılmaması gerekir.
Belediye, belediye baş.
Bu da kolay mı bu iş?
O memur, o memur olarak onu der.
E, uygulamayı ne şekilde yaptı?
Der.
Bu kendisi gelsin buraya, kendisi.
Görevini kötüye kullanıyor.
Hayır, biz de toplantıda mahkeme, mahkeme onaylarsa lehimize biz bu on sekizden
Görevini kötüye kullanıyor.
Ya.
vazgeçelim.
Abi, abi, abi çantanı alsana.
Sanki şeyi cahiliz ya.
Aga, aga, aga.
Yapmayın demiyorum.
Abi çantanı alsana.
Yapma, kendileri yapmış olduğu sorun
Güzel şaka o şey ya tarafı güzel şaka şeyler hep güzel şey.
Bakayım bak sesi alıyor mu bilmiyorum.
Şöyle. Kendini açamıyorsun. Bu yasa geçti ya üçüncü ayda. Ama bunu açabiliyorsun.
Niye kendisi gelmiyor buraya?
Ha.
Vallahi iyi emniyet yüzü gelmiş.
Abi beni çekme, ben buralıyım.
<laughs> Olsun önemli değil ya. Bu sıkıntı yapmaz ya bu ne?
Hadi belediye.
Şikayet olmaktan ötesi sıkıntı olur.
Nasıl, selfie de yapayım mı? Bir selfie de yapayım ben.
Ya ben öyle bir şey istemiyorum ama bunu isteyen belediyedir.
Fazla para rızası yok.
İsteyen belediyedir.
Yani öyle söylüyorum. Ben de aynısını söylüyorum.
Yani bir olur. Ben şey ettim ben. Yok kurtulmaz.
Amir Bey.
Başka bir şey yok.
Ya siz tutun tutanağı,
Ha buyur abi.
Yok yok.
Muhammed tutun başta tutun tutanağı geri
Abi ben burada sadece ne tutanak atarım biliyor musun? Tutarım ben. Sadece tutarım. Emniyet diyecek ki ben burada tedbir alamıyorum.
Heh.
Derim tutanak ki kardeşim emniyet burada tedbir alamaz.
Ha sen de, sen de topu atıyorsun başka tarafa ha?
Atmıyorum yani benim görevim o abi, benim yapacak bir şeyim yok. Sen bu işi biliyorsun ya.
Ne kardeşim yani burada şimdi millet toplanacak burada, gazeteleri büyük hürük körük olacak burada.
Gerek yok işte ya, onu diyorum.
Gerek yok ya. Bunu şimdi başladı mı buranın şimdi diğer yer sahipleri duymadı daha.
Abi bunun hakkını ilahi alırsın ya. Gözünü seviyorum ya.
Duydu mu amirim? Burada değişik hareketler olacak yani. Gereksiz bu işler yani. Onun için tutun bir tutanak deyin ki kardeşim müsaade etmiyor. Bu kadar.
Buraya ikinci defa bunun gelişi.
Bu ikinci de
Şu aracın buraya gelişi ikinci defa. İlkinde, ilkinde nasıl geri döndüyse o şimdi dönsün. Daha önce de geldi buraya bu. İstemiyor musunuz öyle dedi, istemiyoruz. Ben de giderim dedi.
Ha yol, yol yapacak. Yapsın ha yukarıdaki yolun imarını yapsın. Ha yukarıda su tarlalarımıza düşüyor. Oraya değil ki ben orayı değil yapamam diyor. Orada değil şu anda şeyde değil yok diyor. Bak ha yukarıda bir yol var ya gene bizim yol. Bizim tarladan geçer.
Abi ben seni çok iyi anlıyorum. Ben seni çok iyi anlıyorum da ben anlatamıyorum sana derdimi ki ya.
Anlatabiliyor muyum? Diyor ki orayı değil ben yapamam diyor. Orada su tarlamıza düşüyor.
Ben anlamam ondan orasını burasını.
Ya o zaman şimdi tamam diyoruz ama ki madem yol mu?
Gözünü seveyim ya.
Aa orayı da biz var. Yapın orayı. Diyor ki o değil şu anda diyor oraya resmiyet kazanmadı diyor. Mahkeme esası resmiyet kazanmadı oraya bir şey yapamam. E, yapamam değilsin ne kardeşim gelirsin buraya kişiye özel yorumlaya kalkışırsın. E ben de diyorum ki kardeşim benim kanuni hakkım var. Kanuni hakkımı ver beni mahkemeye belediye. Madem öyle versin beni belediye kardeşim ben açtırmıyorum yolumu versin beni mahkemeye. İki günün dört gelsin kendi amir gel. Diyoruz yani. Tabii ki biz niye seninle dövüşeceğim ben ya?
Abi ben sana diyorum ya ben ondan...
Senin burada kaç kuruşun var? Veya benim sende kaç kuruşum var? Niye ben seninle dövüşeceğim canım ya?
En son itiraz karar düzeltmesi yani bu.
Hayret.
Şey niye gelmedi buraya?
Kardeşim seninle ne? Seninle görevini yapmayacağım.
O sizdeki birim amiri.
Ama
Hadi belediye başkanı gelmedi de birim amiri niye gelmedi sizden beraber?
Abi birim amir her yere gitmez. Seyyar satıcıya zabıta memur dururken gidip müdür müdahale etmez. Belediye başkanı gidip müdahale etmez.
E, tamam da burada burası sorunlu bir yer yani.
Bu nedir ya? Ya sorunlu diye bir şey yok ki ne sorunu var ya?
E, gelir gelir dayanaklarını çıkarır ortaya. Der ki ben buna dayanarak istiyorum yol.
Evraklar doğrultusunda belediye başkanı yazı, yazı var, yazı var.
diyeyim size amirim, kaymakam bir günde, kaymakam bir günde fikir değiştirdi değil mi? Aradı beni kaymakam bey. Kaymakam bey aradı beni. Şimdi tekrar bir daha kaymakam bey'i arayayım bari. Aradı beni kaymakam bey akşam. Beş buçukta.
Almıyor o kadar ince yazıyı.
Ya sonuçta bizim emniyet olarak burada bulunma sebebimiz herhangi bir vatandaşın can ve mal güvenliğidir.
Ha biz de diyoruz tabii yok şey yok.
Yani yapılan uygulama, ideal uygulama bir belediyenin uygulamasıdır. Bizim burada bulunma sebebimiz vatandaşın can ve mal güvenliği.
Ha yok sizden tabii biz de diyoruz ki belediye uygulamasıysa biz buraya belediyeye vermiyoruz. Size mukavemet etmiyoruz ki zaten. Belediyeye vermiyoruz arazimizi diyoruz. Belediye tutanak tutsunlar gitsinler geri.
Ben dedim ki benim de tutacağım tutanak emniyettir kardeşim, biz tedbirini alamadık. Ondan dolayı kepçeyi sokamadık oraya, o tutanağı atarım, onu imzalarım. Yani yoksa dediğim gibi yani ben sana anlatıyorum ama.
Ya
Ben de sana anladım.
Ama vatandaşla da karşı karşıya gelmek istemiyoruz.
ben seni anlıyorum, sen de beni anlıyorsun.
Yani zor kullanma, zor kullanma olayı bizim en, en son en son uygulandığımız bir şey.
O da karşı gelmiyor, biz de gelmiyor. Yani zor kullanmaya da gerek yok.
Zor kullanma bizim hiç istemediğimiz bir şeydir. Ama idarenin yapmış olduğu işlemlerin yerine getirmesi lazımdır. Bu sefer görevi ihmale girer bu iş. Doğru mu?
Abi
Yani.
girelim ama ha, elimizde mahkeme
Herkesin görevi bilmesi lazım.
Sizin açınızdan ona girer de
kararımız var, tapulu aramızda.
Yani.
o, o idarenin yaptığı işte görevi kötüye kullanmaya girer.
Ya şimdi onların kendi uygulama kendilerine bağlıdır.
Heh. E, e, tabii ki kendilerini bağlar.
Son, sonuçta, sonuçta onlar da bir emir kurulu. Birileri emir verir, gidin şunu yapın der yani.
Biz de böyle idare dedik ki bu yolu aç, açın dedim.
E, tamam.
Gelip buraya yol açın bana.
Tamam.
Ya, yani ödeki işlerin sizin idarenin işiniz. Bizde fazla bir işiniz yok.
Anladım.
Ben geliyorum bir saniye.
Anladım ama evet.
Ya tamam biz de
Ya sen gider otur içersin çayını. Onlar da gider içerler çayını. Ben de gider evimde otur içerdim çayımı. Çağırdık geldik yani. Neticede hep böyle oluyor bu iş.
sonuçta bu yol, sonuçta bu yol açık yapalım.
Ama ya açılacak da şekli yöntemi yanlış.
Açılmayacak o ama niye?
Yani yolun bir şey
Şekil ve yöntem yanlış. Şekil ve yöntem yanlış. Yani Akçaabat Yeni Mahalle bunlara layık değil yani. Belediye de buna layık değil bence. Bak bir tane basın gelmedi. O da susturuldu.
Yok ya bulaşamayarım şeye ya.
Bir tane basın gelmiyor. Niye yok? Hep basın. <laughs> Niye yok? Hep bu kadar. Bu kadar. Basın.
Adam kulağını çınlattın ya.
Aa geldi ya. Aa geldi ha.
Aa gözün aydın.
Aa geldi. Ne fomazım var ya.
Geç kaldın geç.
Aa gel gözünüz aydın.
Ha gözün aydın.
Gel.
Haydi.
Olayı kaçırdın.
Sen çekiyorsun.
Haberi atladın abi ama bende var.
Burada haber var.
Şimdi burada ben gene diyorum şey
Abi buyur.
sen
Abi ben hepsinden konuştum bak. Ben sana anlatayım özet olarak söyleyeyim. Sen konuşun.
he, yok ben her şeyi anlıyorum.
Bana tamam anlıyorsan sıkıntı yok.
Ya bak işte eleman olarak çalışıyorum.
Sevgili kardeşim.
Dediğim gibi abi tutanak emniyet dersen kardeşim ben buna emniyet tedbirini alamadım.
Sağ olasın.
Ha ben onu imzalar giderim.
Ya bu senin konuştuğun da şimdi emniyet tedbiri alamadın da.
Ya anladım da emniyet tedbiri.
Hayır yok ya bana verilen emir bak görevi ihmal diyorsun ya.
Ya baksana sen ya şey baksana emniyet tedbiri diyorsun.
Ha buyur abi.
Ben de bu işi yıllarca yaptım. Ben de polis emeklisiyim.
He.
Emniyet tedbiri, emniyet bizim adamımız.
Böyle bir uygulama hiç uygulamadım.
Yani sen tepeden dinme ineceksin buraya.
Bak ne güzel işte.
Hangi yetkiyle sen gelip de benim arazime gireceksin ya?
Al. Bak emniyet mensupluğu yaptım. Bak bana yazı gelmiş, emir gelmiş.
Ya ne